Şu anda Tayvan'ın başkenti Taipei'de bir yeraltı otoparkındayım. Aracımı park ettim. Şarj ediyorum arkadaşlar. Buradaki bir tane sistem var. O sisteme burada bir tane kart oluyor. O kartı okutuyorsunuz. Ondan sonra aracınızı şarj etmeye başlıyorsunuz. Ama başka bir şey anlatacağım. Az önce o bu kart çekme olayını yaptık. Dedim ki kaç para? Adam dedi ne parası? Nasıl dedim ne parası? <laughs> Yani para ödemeyeceğiz mi? Yo dedi, para ödemeyeceksin dedi. Dedim bedava mı? Evet dedi, bedava. <laughs> Evet arkadaşlar, burada elektrikli aracınızı şarj ettiğiniz zaman hiçbir şekilde para vermiyorsunuz. Tabii ki başka yerlerde para veriliyor ama Tayvan'da daha önce de başıma gelmişti. Devlete ait otoparklarda bazılarında ücretsiz aracınızı şarj edebiliyorsunuz. Aynı şu anda benim yaptığım gibi. Hatta adama espri yaptım. Vallahi dedim devlet dedim parası varmış, helal olsun dedim. Teşekkür ettim falan. Adam gülüyor. Espri oldu ve Tayvan'da gerçekten bu elektrikli araba olayı çok pratik arkadaşlar. Her yerde şarj edebiliyorsunuz. Alışveriş merkezleri falan yani o kadar çok yerde var ki artık yani elektrikli araba burada hani her an her yerde her sokakta görebilirsiniz. Hem kolay hem pratik. Bir de böyle bedava elektrikli araç şarj ediyorsanız tadından yenmiyor. Sizlere sormak istiyorum. Türkiye'de veya yaşadığınız ülkede bedavaya aracınızı şarj edebiliyor musunuz? Alın size Tayvan'dan bir uygulama. Umarım başka yerlerde de aynıları vardır. Videomu paylaşmayı, beni takip etmeyi unutmayın.